Tavşan kanı hazır.
Hayırdır?
Bak ayakkabısını çıkartıyor çocuk, gördün mü?
Nereye?
Ne dedin sen biraz önce, ayakkabını çıkart. Bak girmek için ayakkabısını çıkartıyor. Aferin sana.
Gel. Gel, hoş geldin.
Ee, doğayla iç içe olunca keçiler de geldi. Hayvanlar yayılıyor maşallah. Muhteşem ya. İyice renklenmeye başladı kamp alanımız. Her şey var.
Nereye gidiyorsun? Köpekler çok büyük.
Geldiniz de biz daha başlamadık.
He. <laughs> Bak bakalım.
Nasıl? Güzel görünüyor mu köpekler?
Güzel çekiyor mu?
Hı? Nasıl köpekler?
Güzel çekebiliyor mu? Söyle bakalım. Onu çekme kız. Yerini kaybederim sonra. <laughs> Hadi otur oraya. Aferin.
Ah, keyif de sizin vallahi.
<laughs>
Gel. Dur. Gel bakayım. Böyle gel.
Gel, kaldın orada.
Böyle gel.
Gel.
Bunlar bizi yer hayatım. Sen yanaşma çok. Tamam.
Tamam, oradan yemesene. Bütün rızkını yedin herkesin.
Aslıcığım, tam da doğaya uyum sağlar bir şekilde giyinmişsin ya.
Kayboldum.
Yemyeşil, neredesin sen? Gözükmüyorsun bile.
Arabayla takım oldum.
Taş buldun mu?
Bulamadım.
Bulamadım. Burada taş var. Hemen şuradan birkaç tane taş alalım. Burada taş dolu. Çekil.
Şu da olur.
Atat ne kadar çok taş o kadar ben güvende hissederim.
Evet evet.
Şurada da var sanki bir tane.
Yeter. Bunu da aldık mı? Tamam.
Evet.
Evet, şu an hiçbir yere gitmeyecek bu taşları koyunca. Yavrum. Yoksa sabah bir kalkmışız. Gölde yüzüyoruz.
O taş boşta duruyor, beyaz taş.
Gölde yüzüyoruz. Boşta değil.
Beyaz taş tekerleğe değmiyor. Evet.
Tamam.
Arkasına da koy.
Arkaya. Burası nasıl? Bunu da şöyle koyalım. Bir tane dayı vardı ya. Neydi o? Aa. <laughs> Oo. Keyifler nasıl? Sobamız yandı.
Çok şükür. İyi iyi, çok iyi.
Şu manzaraya baksana. Oh. Muhteşem be.
Sobayı azıcık yakınlaştırsak olur mu? Buraya zarar verir mi tenteye?
Vermez. Yakınlaştırayım. Odunumuz çok yok ama. Bugün.
Kömür yaparız.
İyi mi?
Evet.
Bir tık daha alayım mı?
Yeter yeter. Dur, terliklerim var.
Al o zaman.
Tamam, yeterli. Çok da buraya gelmesin. Çok iyi.
İyi mi Oymak Bey?
Hı hı.
Biraz aslında odun toplayabilirim. Biraz bir dolaşayım mı?
Olur.
Çuvalla birlikte. Biraz odun toplayıp akşam oturmak istersek sadece şunlar var.
Odunlarımız nerede? Bu kadar mı?
üç beş parça. Eldivenlerimi giyeyim. Böyle çalı çırpı falan. Birkaç odun bulabilirsem güzel olur. Böyle ormanın iç kısımlarından suya doğru yaklaşayım dedim biraz. Buralara kadar tabii ki arabayla giremezsiniz. Bir tık geriye park ediyorsunuz ama şöyle manzarayı da görmeyelim mi? Farklı farklı manzaraları da sizlere göstermeye çalışıyorum ki hani gelip burada oturduğunuz zaman gerçekten birkaç tane yer var. Böyle gelip farklı farklı yerlerde kampınızı yapabilirsiniz. Direkt ilk bulduğunuz yerde oturmayın. Suyun kenarına yakın yerlerde de oturma şansınız var. O yüzden bu bilgiyi de şu an sizlere söylemiş olayım. Böyle bir ara yoldan şu an gölün kenarına ineceğiz. Şöyle göle de bir bakalım. Burada balık tutanlar var. Balık ne çıkıyor bilmiyorum ama balık tutanlar var. Göl bu şekilde devam ediyor. Şu ilerleyen kısımda da bitiyor zaten. Evet. Nasılsınız hanımefendi?
Aa, Noel Baba.
Noel çadırcı.
Oo, çok iyi.
Şu ara doldurmasak da yüzde yetmişi tamam.
İyi çalışmışsın aşkım. Tebrikler. Isıt beni.
Akşama biraz odunumuz olması lazımdı.
Biz de gerekeni yaptık mı diyorsun?
Gerekeni yaptık.
Eline sağlık canım.
Rica ederim. Zamanımız tutsun gülüm. Nasıl odun atabiliriz? Niye bu kadar kötü olmuş? Pas tutmuş.
Geliyor kokoreç. Evet, kokoreç nasıl yapılır? Nasıl yapılmaz? Nasıl olur, nasıl olmaz? Vallahi göreceğiz. Bunu piştikten sonra mı baharatlayacağız? Evet, değil mi?
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Ufacıktan deneyeceğim. Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi? Acayip güzel kokuyor ha. Vallahi. Ah. Var kızı kokoreç. Ucunda bir temiz.
Oğlum bir tane daha şey yapsak mıydı acaba?
Ne?
Ortadan bölsek miydi? Kalın mı ki ince mi? Ben de karar veremedim şimdi.
Böleriz.
İçi güzel pişer mi acaba? Yani sınır mı? Pişik zaten.
Böleyim mi? Böleriz aşkım. Sıkıntı yok.
Öyle değil, yatay yatay.
Nasıl yatay?
Böyle.
Böyle zor ya. Onu nasıl böleceğiz ki? Şöyle diyorsun.
Hı hı.
Kolaymış be. Aha da böldüm. İçinde uykunluk da var sanki. Al canım.
At hepsini ısınsın.
Atacağım. Peçete versene bir. Var mı yakınında?
Var burada. Çok güzel kokmaya başladı bile.
Olacak ya. Yapıyoruz bir şeyler hayatım. İlk deneyelim yani. Her zaman böyle köfte sucuk köfte sucuk değil de ya da tavuk. Biraz da kokoreç pişirelim.
Bu güzel oluyorsa her seferinde alırız.
Oo. Evet. Ya bir kere evde yaptık ya. O neydi be ya? Berbattı. Niye beceremedik ben anlamadım. Normalde güzel yapıyoruz ama şimdi bunu arada bir karıştırmak lazım ya da böyle çevirmek yapışıyor bak. Şöyle biraz çevirelim.
Yağ koymadık çünkü.
Yağ mı koymamız lazım?
<laughs> Bilmiyorum ki koymamız gerekiyor ama şu an bence çok güzel oluyor.
Getireyim. Ne yağ koyacağız biz?
Kendi yağını salıyor yavaş yavaş.
Bence yağ gerek yok be. Hı? Sadece ateş biraz fazla yanıyor bence.
Ama öyle yanması lazım değil mi?
Yani od- odun ateşinde yapıyorlar sonuçta bunu, değil mi? Bir deneyelim bakalım ufaktan nasıl oldu.
<laughs>
Vereyim sana. Oluyor mu olmuyor mu? Sen bir dene. Pul biber.
Hayır.
Ne?
Kimyon.
Tamam, kimyon yok.
Var.
Var var şaka.
Nasıl yok?
Oh.
Sabaha kadar şaka yap. Ben kimyon aldığımı biliyorum.
Vallahi on numara duruyor kız.
Kokoreç yiyeceğiz diye.
Dur hemen sana bir sarayım bir tane. Hatta bunlar pişti bile be. Bunun canı ne ki?
Onlar pişik zaten. Oo yandı.
Üf, üf, üf. Fazla hiç tutmaya gerek yok bunu.
Onun arkasını bir daha yapsana. Arkası biraz çiğ.
Pişenleri şöyle küçük küçük doğrayayım bakayım. Böyle mi yapıyorlar? Bir taraf azıcık yandı ama güzel duruyor. Söyle.
Bir dahaki kampta üç kilo alacağım bundan.
Vallahi.
Buzluğu açacağım.
Olmuş mu kız?
Çok iyi olmuş. Ve aşırı lezzetli sarmışlar.
Al tuzu bakayım.
Çok pratik değil mi ya?
Evet. Al. Şimdi biraz daha koyacağım. Isıtacağım şimdi tekrardan. Ters düz yapacağım. Oh. Nasıl?
Çok iyi pişti. Bu ustalık oldu bak.
Mükemmel. Evet. Alışıyoruz yavrum. Yavaş yavaş yapıyoruz. Öyle bir anda bir kere de olmuyor bu işler. Şimdi buna baharatını bir koyalım. Oh, kokoreçimizi gömelim. Beğendin mi burayı?
Beğendim. Bayıldım. Oo. Hayır, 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 hayır. Kağıdın üstüne düştü taş.
Var orada maşa, al hayatım. Maşa sende.
Hallettim, hallettim.
Yalnız acayip sıcak oldu.
Ben daha yeni ısınıyorum.
Sen yansan haberin olmayacak. <laughs> Vallahi bak.
Oley!
Bakalım balık yakalayabileceğiz mi? Oltayı bir kontrol edelim. Bir sıkıntısı var mı yok mu? Biraz gevşeme yapmış. Çaparımız da burada. Çok fazla bir iğnemiz yok ama üç tane iğnemiz var. Yine gelebilir. Arkadaşlar bugün balık yakalamayı deneyeceğiz. Bakalım başarılı olacak mıyız? Tatlı suda genelde sazan çıkıyormuş. Hep birlikte göreceğiz. Kısmetimizde bir şey var mı yok mu? Bakalım şu tarafta atmayı düşünüyorum. Biraz daha hava rüzgarlı ama yine de şansımızı bir deneyelim. Bakalım bize rastgele. Oltalar dolu.
Bugün şanssız günümüzdeyiz diyebiliriz. Elimiz boş dönüyoruz. Ya da ben beceremedim, bilemiyorum. Biz de artık kahvaltı yaparız. Başka gün inşallah yakalarız. Ne yapalım? Bir denemiş olduk. Aslında güzel de bir şey ama maalesef olmadı. O zaman hemen gölün kenarındaki böyle evimize gelir güzelce kahvaltımızı yaparız. Balık olmazsa kahvaltı var. Aşkım karavana bir tane bile yakalayamadım. Bugün işler kesat. Bilgisi olan varsa yazsın arkadaşlar. Benim kancalar şöyle küçük. Şöyle yakından göstereceğim sizlere. Hani şu kancalar yetersiz olabilir. İnşallah çıkıyordur kamerada. Hani böyle tatlı suda daha fazla büyük kanca mı kullanmak lazım? Püf noktası nedir bilmiyorum. Varsa böyle aranızda deneyimli olan birileri yazarsa memnun olurum. Serin bir havaya uyandık ha?
Evet. Ve çok aç. Bir havaya uyandık.
Anladım çayını. Aslıcığım neler hazırladın? Neler yaptın kız?
Bol bol yeşillik.
Of of of. Bu senin galiba zaten, sen kokuyor. Bunlar da benim bak. Direkt.
Nane. Nane yedik.
O zaman bize afiyet olsun. Bu kampın da sonuna geldik arkadaşlar. Vallahi güzel bir iki gün geçirdik diyebiliriz. Hatta bir buçuk gün falan. Bu güzel yeri şu an geride bırakıyoruz. Umarım tekrardan bir gün yolumuz düşer bu taraflara ve geliriz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda farklı içeriklerde, farklı kamplarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Mangalcılar yerini almış.
Buradan çıkış var mı?
Var diye biliyorum. Yok mu? Şuradan. Şuradan yol var diye biliyorum. Gelirken buradan gelmiştik.
Şurada da bir sürü araba park etmiş.
Bizim ilk baktığımız yer mi? İlk baktığımız yer değil mi?
Baktığımız yer ne demek?
Geldiğimizde ilk buraya bakmıştık ya.
Ha evet.
Burası da güzel. Mis gibi dümdüz yer.
Evet.
Suyun kenarına da çok rahat bir şekilde inebiliyorsun. Ama burada biraz güneşlik olayı sıkıntı. Orada ağaçların altında biraz daha rahat kamp yapabiliyorsun.